Herkese merhaba, ben Celil Sadık. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır kanal açmam için hem Twitter'dan hem Instagram'dan çok fazla mesaj geldi. Ee, eğer sen kimsin de sana mesaj geliyor derseniz de ben sanatın tarihi hesabıyla aslında çok uzun süredir yazılar yazıyordum ve çeşitli platformlarda eğitimler veriyordum. Artık YouTube'da da hani bulunmak, buraya da içerik üretmek istediğim için bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Öncelikle ben kimim? Bundan biraz bahsedeyim. Adım Celil Sadık, bir sanat tarihçisiyim. iki bin on altı yılında Pamukkale Üniversitesi'nden mezun oldum, sanat tarihi bölümünden. Mezun olduktan hemen sonra da işsiz kaldım. Bu işsizlik süreci benim için çok zordu. üç yıl kadar sürdü. Çünkü sanat tarihi ve sanatın, hatta yani sanat tarihine geçiyorum, sanatın bile ne olduğu ülkemizde tam olarak bilinmiyordu ve biraz da e, öteki olarak bakılıyordu. Şimdi bu öteki derken nasıl e, diyeceksiniz, onu biraz e, açayım. Mesela şimdi sanat tarihinden mezun olmadığınızda başka işte işletmeden, iktisattan ya da herhangi bir böyle ne sözel ne şey T M denen bölümlerden mezun olduğunuzda hani bir iş bulamazsanız da e, herhangi bir işe girebilirsiniz. Başka bir iş kolunda çalışabilirsiniz. Ama sanat tarihi böyle değil. Yani sanat tarihinden mezun olup da sanat tarihiyle ilgili bir iş yapamayınca bu sefer gidiyorsunuz sağda solda, solda başka işler bakmaya başlıyorsunuz. Mesela ben birkaç satış işi için başvuru yapmıştım. Orada genellikle sorulan sorular şuydu. Sanat tarihçisi nedir? Ne iş yapar? Biz seni niye alalım? Yani sanat tarihi öyle bir alan ki sanat tarihinden mezun olduğunuzda hani bırakın kendi alanınızda iş bulmayı, başka alanlarda da iş bulmada önünüzü kesiyor diyebilirim biraz. Ee, ve sanat tarihiyle ilgili de bir şeyler yapmak istiyordum, çalışmak istiyordum. İnsanlara sanat tarihini anlatmak, tanıtmak, sevdirmek istiyordum. Bu yüzden de e, evde sıkıntıdan otururken sanatın tarihi diye bir sayfa açtım. Sanat en tarihi gibi aslında. Hiç bu kadar takipçisi olacağını falan düşünmemiştim. Yani Twitter'da üç yüz doksan bin, Instagram'da da yine üç yüz yetmiş sekiz bin takipçisi oldu. Ve iki bin on altı yılından beri uğraşıyorum. Sürekli yazılar yazıyorum. Ve o süreçte yavaş yavaş dergilerden, gazetelerden e, yazılar yazmam yönünde teklifler gelmeye başladı. Öncelikle bunları değerlendirdim. Ardından da e, başka bir videoda açıklamak istediğim, ayrı bir başlık altında size anlatmak istediğim bir hikaye oluştu. Şebnem Sorel Tamer'in bana mail atmasıyla kitap yazmak ister misin diye. Ama onu başka bir videoda, başka bir süreçte e, anlatmak istiyorum. O yüzden şimdi sadece sanatın tarihinden bahsetmek istiyorum. Ve bir kitap süreci başladı. E, kitap süreci aslında iki bin on yedide başladı ama çok uzun bir süre beklemek durumunda kaldık. E, o beklediğim zaman içerisinde de sürekli olarak yine iş aradım ve iş bulamayınca bu sefer e, takipçimin yine isteği üzerine, tıpkı burada olduğu gibi, bu mecrada olduğu gibi dediler ki bana, sen bir yerlerde çıksan da sanat tarihi üzerine bu yazdıklarını bize anlatsan biz de bilet alıp sana gelsek.
Ben de dedim ki güzel bir iş olabilir ama daha önce ben hiç kimsenin karşısında konuşmadım. Şu anda da zorlanıyorum. Yani bir işe başladığınızda elbette ki zorluklar çıkacak. Şu anda da YouTube'a ilk kez video çekiyorum ve ister istemez karşımda dinleyici olmadığı için, özellikle böyle kalabalık bir kitle olmadığı için alışa gel, gelinen, yani benim için en azından dışında bir iş yaptığım için şu andakinden çok çok daha fazla gergindim. Ve bir atölyeye gittim. Ee, Ümitköy'de, Ankara'da yaşıyorum ben. Ve Ümitköy'de bir atölyeye gittim. Bu atölyede de seminer vermek istediğimi sorduğumda dediler ki daha önce verdin mi? Çünkü onlar da işe almak için bu soruyu sormak durumundalar. Ben de yalan söyledim. Dedim ki seminer verdim. Ama daha önce hiç anlatmamış olmanın bu kadar korkutucu bir şey olduğunu bilmiyordum. Ve insanların karşısına geçtim ki on iki kişi bilet aldı, geldi oturdular. Ve çok heyecanlandım. Yani sesim dahil her yerim titrediği bir ortam. Ve ben bir türlü konuyu kontrol edemiyorum. Ee, bu zemin bu kadar titriyorken ve o yüzden de ilk seminer çok başarılı geçmedi. Gelen on iki kişi de bir daha gelmedi zaten. Ama şöyle bir durum var. Ben bu işin devam edebileceğini düşündüm ve mesleğimi yaparak para kazanmayı, hayatımı geçindirmeyi hayal ettiğim için bu işe tutunmayı tercih ettim ve daha sonra Ankara'da o zaman Tunalı Hilmi Caddesi'nde, daha doğrusu Bestekar Sokak'ta bir atölye vardı. Nano Atölye. O atölyede Bekir Kıraç'la birlikte bir atölyede sanat tarihi seminerleri veriyordum. Ve e, sanat tarihi seminerleri verirken çok küçük bir salonumuz vardı. Küçük bir oda diyebilirsiniz. Bu odanın içinde beş kişi, dört kişi. Bazen işte arıyorlar, iki kişi rezervasyon yapıyor, gidiyorsun. Çok uzun bir yolu gitmeniz gerekiyor. Ve e, gittiğimde o iki kişinin rezervasyonu iptal ettirdiğini öğrenip geri eve dönüyordum. Ancak yaptıkça yaptıkça, yani iki kişiye, üç kişiye anlattıkça bu sanat tarihini ve e, biraz da ilgi çekici konular bulmaya çalıştığımda insanların birbirlerine söyleyerek yavaş yavaş salonu doldurmaya başladıklarını gördüm. Ve bunun sonucunda da salonu üç kez büyüttük ve ben en sonunda artık dört kişinin, beş kişinin geldiği seminerlerden Ankara'da e, doksan kişinin geldiği, yüz kişinin geldiği seminerlere e, geçmiş oldum ve e, çok büyük bir ilgi vardı. Bunun için de zaten çok mutlu oldum ama dokuz ay sürdü bu süreç. O dokuz ayda aslında sürekli olarak seminer vere vere haftanın dört günü beş günü bu işi öğrendim diyebilirim. Daha sonra İstanbul'dan Konteyner Beşiktaş'tan e, bir çalışma teklifi geldi ve Beşiktaş'ta ilk seminerimi verdim. dört günde dört yüze yakın kişi geldi. Her akşam bir konu: Leonardo, Michelangelo, Caravaggio ve Bernini. Bunların hayatlarını ve eserlerini, onların hayatlarının magazinsel yönlerini de sunarak, aynı zamanda akademik bilgiyi de işin içine dahil ederek, insanlara sanat tarihinin korkulacak bir şey olmadığını, herkesin aslında biraz resim okuyabileceğini, dönemleri tanıyabileceğini, figürleri O figürlerin taşıdığı karakterleri tanıyabileceğini düşünüyordum, biliyordum ve insanlar da olumlu reaksiyon göstermeye başladı. Tabii seminerlerdeki hikayeler apayrı konu ki burada aynı zamanda böyle podcast programı da yapıyorum Art Niyet'te Kemal Akçay ile beraber. Orada da bu seminerlerde başımıza gelenler ya da bu konuda nasıl kendimizi geliştirdik Kemal'le konuştuğumuz bölümler var. Ki buna benzer bölümler burada da çekmeyi düşünüyorum. Ve e, yavaş yavaş Konteyner Beşiktaş'ta bir kitle oluşmuşken bu sefer de Begüm Genç ile tanıştım. E, şu anda da Köprü Atölye'den ortağım kendisi. Begüm Genç bana dedi ki e, Zorlu P S M'de sahneye çıkmak ister misin? Süreç bir sene içerisinde buraya gelmişti. Yani çok hızlı gelişmişti her şey. Ve Zorlu P S M'de yaklaşık dört yüz kişiye Leonardo da Vinci anlattığımda çok olumlu geri dönüşler aldım. Ee, hep YouTube'a girmem konusunda sürekli herkes, çevremdeki herkes YouTube'a girmelisin, orada da anlatmalısın diyorlardı. Ama hep çekingen davrandım. Hep biraz arkada durmak, e, daha hani çok büyük kitlelere hitap etmek konusunda ya da bir şeyler anlatmak konusunda e, rahat hissetmemek bir yandan, bir yandan da daha zamanı var gibi düşünüyordum. Yani biraz daha anlatmalıyım gibi diye düşünüyordum. Bu seminerler iki saat sürüyor ve iki saat boyunca atıyorum Leonardo da Vinci'nin hayatı ve eserleri. Ee, tabii tüm hayatını tüm detaylarıyla iki saatte ya da tüm eserlerini, gerçi Leonardo'nun yirmi sekiz eseri olduğu için çok sorun olmaz ama hani e, bir şekilde e, hayatını etkileyen eserleriyle birlikte hem de izleyicinin tanıyabileceği, anlayabileceği örneklerle birlikte hem de bir de hikayesi de dolu dolu olan, güzel olan eserleriyle birlikte anlattığımda çok e, insanların da mesela e, daha çok mesela kadınlar sanat tarihiyle ilgileniyor, kadın e, katılımcılar daha çok oluyor. Erkek arkadaşlarını getiriyorlar. Ama erkek arkadaşları geldiği zaman vücut dillerinden çok olumsuz bir hava seziyorsunuz ilk başta. Ama seminerden çıkıp ya işte hani hiç beklemiyordum, iki saat e, çok iyi vakit geçirdim diyen pek çok katılımcımız oldu. Hala daha devam ediyorlar. Hatta sanat tarihi kitapları aldılar. Yani benim bütün amacım sanatı ve sanat tarihini sevdirmek. Ve biz Begüm'le başka bir atölyede çalışıyorduk. Şu anda da bu videonun çok bir benzeri bu atölyenin YouTube kanalında aslında var. Ee, ve orasıyla herhangi bir bağımız yok. Biz de Begüm Genç'le birlikte Köprü Atölye adında başka bir atölye açmaya karar verdik. Ve Köprü Atölye'de disiplinler arası bir köprü diyerek sanat tarihi, sinema, edebiyat, yemek, yani aklınıza gelebilecek hemen hemen her konuda ee, etkili olduğunu düşündüğümüz isimlerle birlikte çalışarak insanlara etkinlikler, sertifikalı eğitimler sunuyoruz. Ben de burada hani on iki haftalık sanat tarihi atölyesi, modern sanat atölyesi e, yapmanın yanı sıra bir de resim okuma atölyesi yapıyorum. Bunların yanında her çarşamba sekiz buçukta da hani Zoom üzerinden Özel gerçekleştirdiğimiz, yani böyle elli altmış kişilik bir e, kitleye hitap ettiğim diyeyim, e, seminerler yapıyorum. Bu seminerler biraz daha e, nasıl diyeyim, eğitimin dışında hem eğitici hem de eğlendirici, yani eğlenmek dediğim e, mesela Michelangelo'nun hayatı ve eserleri. Yani bunu bir bilgisel gibi aslında bir hikaye gibi anlatıyorum. Ve aynı zamanda slayttan eserlerini göstererek onların eserlerini analiz edip e, tabii ki de pek çok başvurduğum kaynağı da açıklayarak, slaytların sonuna yazarak nelerden faydalandım, nasıl faydalandım, neler okuyarak sanat tarihinde kendinizi geliştirebilirsiniz gibi yönlendirmelerle iki saat boyunca anlatıyorum. Ve iki saatin sonunda da e, yine sorular olursa soruları cevaplıyorum. Ve biz Köprü Atölye'de bu şekilde seminerler veriyoruz. Bir yandan da Uygarlığın Ayak İzleri adında bir e, seri yazdım. Aslında üç tane kitap, dördüncüsü de çok yakında geliyor. Ve Uygarlığın Ayak İzleri de sanat tarihine yeni başlayanlar için aslında. Bunlar için de ayrı bir video çekip kitapları da anlattığım ya da kitaplarla ilgili gelen bütün sorulara e, aslında yıllardır hiç böyle bir platformdan cevap verememiştim. O, o gelen soruların çoğunu hep bir yerde zaten topladık. O soruları açacağım, burada e, okuyacağım ya da e, soru listesini zaten görmüş olduğum için ona göre bir planla yine e, videolar çekeceğim. Şimdi burada YouTube'da ne yapmak istiyorum ondan da kısaca bahsedeyim. YouTube aslında e, kısa kısa akımları açıklamak istediğim, burada canlı yayında sanat sohbetleri yapmak istediğim, zaman zaman konuklar almak istediğim e, bir mecra olacak benim için. Ve e, bu mecranın içerisinde yine çok farklı e, mesela sanatçı analizleri, Kimdir serisi ki yakından takip edenler Instagram ve Twitter'dan yazılarını yazdığımı görmüşlerdir. Ya geçen mesela Gustav Klimt'in e, bir yazısını yazmak istedim, kimdir diye, dört saat sürdü. Yani bunun araştırması, toplaması, yazmasıyla birlikte. E, bunu yapana kadar en azından Gustav Klimt kimdir? Bunu e, ya da diğer sanatçılara kimdir videoları çekerek bunu sizlere direkt olarak anlatmak istiyorum. Aynı zamanda akımlar, yani bütün akımları kısa kısa üç beş dakikalık videolarda sizlere açıklayacağım, açıklamak istediğim bir kanal burası. Ee, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.